Merhaba arkadaşlar. Bugün Sude Hanım'ın forward helix piercingini yapacağız. Sude, ne haber?
İyi.
Heyecan var mı?
Biraz.
Ses tonundan belli o, biliyor musun? Korkulacak bir şey yok ama. Daha önceden de sorun yok. Şöyle. Evet, suyla başlıyorum. Bitti. Bu kadardı. Acıdı mı?
Yani biraz.
O kadar çıktı olsun canım. Sude memleket neresiydi?
Ya Ardahan normalde. Ama doğma büyüme buralıyım.
Ardahan. Hop. Tamamdır. Sadece topuk kaldı, tamam mı abiciğim?
Hı hı.
yirmi dört saat duş almıyorsun. Üstüne yatmıyorsun. Darbelerden kesinlikle uzak duruyorsun. Sabah akşam antiseptikle temizleyip antibiyotikli krem kullanıyorsun.
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Dur, yaslan geri doğru. Daha işim bitmedi. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.